Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle makro kaydetme yöntemleri hakkında konuşacağız. Makro kaydetmek için üç tane yöntem size söyleyebilirim. Bunlardan birincisi arkadaşlar, hemen şu aşağıda bulunan, aşağıda bulunan, şu kısımda bulunan arkadaşlar, sayfaların altında bulunan şu an makro kaydedilmiyor kısmına tıkladığınız zaman hemen makro kaydetmek için karşınıza bir makro kayıt penceresi gelecektir. Bu birinci yöntemimiz. Hemen e, geliştirici sekmesi bir önceki dersimizde eklediğimiz e, burası bölümdür. Buradan kod kısmından makro kaydete tıkladığımız zaman ne yapıyoruz? Yine makro kaydet e, penceresini açmış oluyoruz. E, tekrar iptal diyelim. Bir de arkadaşlar görünüm sekmesinden makrolar kısmından makro kaydete tıklayarak aynı şekilde makro kaydet penceresine ulaşmış oluyoruz arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde sizlerle bir makro kayıt örneği yapacağız. İlk makro kaydımızı yapacağız. Görüşmek dileğiyle iyi günler dilerim.